Selamün aleyküm baba. E, Trene bindikten sonra yine ararım seni.
मोहब्बत को भरे बाजार में रुसवा किया तूने, ऐ सौदागर मेरे दिल के, ये
Sen yaşıyorsun.
Lütfen beni bağışla. Eve dönmek istiyorum.
Gitmeyi aklından bile geçirirsen seni kendi ellerimle öldürürüm.
Bırak beni. Ne oldu? Baba ne oldu söyler misin?
Ekrem ne oldu?
Shamsher onu bulmuş. Mehek'in yerini öğrenmiş.
Kızımla görüşmek istiyorum dedim.
Kızınızla tabii ki görüşebilirsiniz. Ama yapmanız gereken bir şey var. Mehek'i nikaha ikna edeceksiniz.
Tek bir yolumuz var kızım. Shamsher'in evlilik isteğini kabul et lütfen.
Baba.
Yalnız Beni Sev yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.